Düzce sokaklarını daha güvenli bir hale getirmek için gece gündüz sokaklarda suç ve suçlulara kuş uçurtmayan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik, Motorize Yunus ve Asayiş ekipleri özellikle Düzce Üniversitesi kampüs bölgesinde denetimlerine aralıksız devam ediyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'nün son bir haftalık asayiş raporunda polis ekiplerinin yaptıkları denetimlerde on bir adet ruhsatsız tabanca ve yüz altmış dört adet fişek, iki adet kuru sıkı tabanca, üç adet av tüfeği, üç adet kartuş, bir adet kesici delici alet, yüz kırk beş virgül yirmi beş gram metamfetamin, yüz doksan gram sentetik kannabinoid, beş virgül yedi gram esrar, on sekiz adet sentetik ecza, elli iki adet ekstazi, bir adet kompresör, yirmi beş bin adet makaron, bir adet elektronik sigara sarma makinesi, on üç kilogram tütün ele geçirdi. Yapılan denetimlerde il merkezi ve ilçelerde G B T sorgulamaları sonucunda çeşitli suçlardan arama kaydı bulunan toplam otuz üç şüpheli hakkında yasal işlemler yapıldı. dokuz düzensiz göçmen yakalayarak geri gönderme merkezine sevki sağlayan emniyet güçleri, ilin güvenli ve huzurlu olması adına çalışmalarına devam edeceğini bildirdi.